Dün Gazze'li genç bir adamla ilgili bir videoya denk geldim. Adı Hamid Aşur. İsrail saldırılarından hayatta kalabilmek için Gazze'de defalarca yer değiştirmiş. Bu göçlerden birinde yanına bir Alman kurdu geliyor ve bir türlü yanından ayrılmıyor. Birkaç gün geçmesine rağmen sahibi çıkmayınca Hamid de köpeği yanına alıyor. Tabii adını da bilmediği için yeni bir ad takıyor. Garip. O günden sonra Hamit nereye, Garip oraya birbirine yoldaşlık etmeye başlıyorlar. Sonra bir gün Hamit bu dostluklarını sosyal medyada paylaşıyor ve paylaşım viral oluyor. Hikaye Arap basınına ve uluslararası dergilere konu oluyor. yedi dile çevriliyor, beş milyondan fazla kişiye ulaşıyor. Bunun üzerine Avrupa Merkezi Hayvan Hakları Örgütleri Hamit'e ulaşıyor. Köpeğin durumunu soruyorlar. Çadırın fotoğraflarını, yaşadıkları koşulları, her şeyi öğrenmek istiyorlar. Hamit ilgili fotoğrafları gönderince köpeğin içinde bulunduğu koşullardan çok endişe duyuyorlar ve daha güvenli ve temiz bir yuva için adeta seferber oluyorlar. Hatta ortak kuruluşlar üzerinden köpeğin Gazze'den tahliye etmenin yollarını dahi araştırıyorlar. Tabii biraz ilgili paylaşımların altına bakındım. Avrupalısı, Amerikalısı ne kadar kişi varsa hepsi paylaşımın altına doluşmuş. Köpeği sahiplenmek isteyen mi dersiniz, köpek için bağış yapmak isteyen mi siz tahmin edin. Ama bu süreçte hiç kimse defalarca mesajlaştıkları Hamid'e kendisi nasıl olduğunu ve bir şeye ihtiyacı olup olmadığını sormuyor. Hamit yaptığı bir paylaşımda bu durumu şöyle özetliyor. Garibin kaldığı çadırı gördüklerinde çok üzüldüler. Oysa bir köpeğe bile uygun görmedikleri çadırda beraber kalıyorduk ama beni sormadılar. Ne şanslı bir köpek. Bazen ileride torunlarım bugünü sorarsa ne cevap vereceğim diye düşünüyorum. İnsanların hayvanlara imrendiği bir dönem olduğunu söyleyeceğim onlara. Bir Alman kurdunun Gazze'li çocuktan daha değer gördüğü bir zaman olduğunu anlatacağım. Onlar gibi görünmedikleri ve onlar gibi yaşamadıkları sürece kendileri için hiçbir şey yapmayacaklarını anlatacağım. Ama peki siz ne yaptınız diye sorarlarsa ona cevabım yok. Önce Alman kurdunun kurtarılmasını bekledik diyeceğim.